Doktor açıklama yapıyor şu anda. Hemen bir kulak verelim. Üzerine yorumlarınızı merak ediyorum.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Evet, şimdi açıklama gelecek. Bütün basın mensuplarının hazırlıkları bekleniyor şu anda. Sağlık durumuna dair bilgi alacağız hakemin.
Halil Hoca e, hastaneye geldi. İlk tedavisini gerçekleştirdiniz. E, nedir ilk tespitleriniz, bulgular?
Evet, herkese iyi geceler. Bu soğuk kış günü sizle tutmak istemiyoruz. Gerekli açıklamayı yapıp dağılacağız. Ee, hastanemize biraz önce hastamız acil servise başvurdu. Orhan hocamızla beraber diğer hekim arkadaşlar değerlendirdiler. İlk muayenelerini yaptılar. Daha sonra röntgen ve ileri tetkik tomografileriyle birlikte e, özellikle kafa travması olması nedeniyle beyinden e, karın bölgesine kadar tarandı. E, Şu an için bir hayati tehlikesi yok. Sadece sol göz çevresinde bir e, kanaması var ve orada küçük bir e, çatlağı var. Onun dışında önemli bir e, hayati tehlike gözükmüyor ama kafa travması olması nedeniyle biz hocamızı sabaha kadar takip edeceğiz. Sabah gerekli kontrolleri yaptıktan sonra muhtemelen göndereceğiz. E, herkese geçmiş olsun diyoruz. Hayati tehlikemizin olmaması bizi sevindiren bir neden.
Hocam, konuştunuz mu kendisiyle? Psikolojik olarak nasıl bir durumda şu anda?
Konuştuk. E, konuştuk. Onlar tabii kendi hasta mahremiyetine girdiği için onları e, kendi aile yakınları yarın sizlere açıklar ama hayati tehlikenin olmaması bizim için sevindirici.
Hocam, bundan sonraki tedavisi ayakta mı devam edecek peki yoksa?
Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Onlar sabah belli olur ama hayati tehlike yok. İyi akşamlar herkese.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Mehmet Yörübulut doktor e, hayati tehlikesinin olmadığını söyledi. Kafa travması olması nedeniyle tedavisi devam ediyor. Göz çevresindeki zaten şu aradaki fotoğraflarda e, herhalde iyi bile kurtulmuş diye betimliyorum ben ama yani ayaklarla vurulduğunu düşünürsek yerde yatan bir insana göz çevresinin aslında ne kadar zarar aldığını, başına nasıl tekme atıldığını çok net görüyoruz hepimiz. Buyurun Fatih Bey, ben bir virgül koymuştum, lütfen devam edin siz.
Çok acı ya, şu görüntüleri görmek çok acı. Bu arada e, biraz önce sormuştunuz FIFA, UEFA ne yapar? Onlar Türkiye Futbol Federasyonu'na bırakırlar ve bakarlar ne oluyor diye.
Evet.
Eğer federasyon gerekli cezayı, gerekli yaptırımı e, ve ülkede bu anlamda e, futbola sahip çıkmak, marka değerini korumak adına gerekli e, işlemin yapılmadığına inanırsa o zaman devreye girer. Ama o saate kadar federasyona sorar. Çünkü onlar şöyle bakarlar. Bu bir organizasyon ve benim en büyük, oradaki en büyük temsilcim federasyon. Ben federasyonu tanırım. Ama takip edecekler. Bu arada maalesef, maalesef şu an Daily Mail e, The Telegraph, e, La Gazzetta dello Sport, Kicker, L'Equipe hepsinde manşetiz.
Onu soracaktım.
Hepsinde manşetiz. Yani şu an Türkiye'de yaşanan bu rezillik, bu fotoğraf maalesef.
Bu fotoğraflarla, bu görüntülerle değil mi Fatih Bey? Yani hakemin
Yani şu an açın. Yani şu an sevgili seyircilerimize merak ediyorlarsa açıp baksınlar bu bahsettiğim yani dünyanın önde gelen yayın organları bunlar da şu anda manşetiz. Ya maalesef yani şu rezilliğe bakın. Ee, biz iki bin otuz ikiyi aldık. Avrupa Futbol Şampiyonası yapacağız diyoruz. Şu an ilk bize söylenecek şey siz hakemleri nasıl koruyacaksınız? Sahada güvenliği nasıl alacaksınız?
ya,